Bay Kemal Irmalı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Karabük'te 14 Şubat Sevgililer Günü'nde hayatlarını birleştirmek isteyen çiftler Karabük Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne koştu. Özel günlerini 14.02.2022 tarihine denk getirerek akılda kalıcı bir günde nikah kıymak isteyen gençler Karabük Belediyesi Evlendirme Dairesi'nde mutluluğa evet dedi. Özel bir tarihte evlenmenin mutluluğunu yaşayan çiftler akrabalarının ve arkadaşlarının huzurunda hayatlarını birleştirdi.
Zafer Bey.
Sevgililer Günü'nde evlilik imzasını atan genç çiftlerin mutluluğunu Karabük Derin Haber görüntülerken duygularını ekranlarda paylaştılar. Bugün Sevgililer Günü ve siz bugün evlenmeyi tercih ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Mutluluğumuzu saygılığımızla tabii ki de sevgilimin de mutlu olmasını isterim yani. Demek istediğim bu yani.
Siz peki bugün özel ne söylemek istersiniz?
Mutlu olmayı. Huzurlu yani.
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Öyle.
Unutulmayacak bir anı olsun istedik.
Aynen.
Onun için 14 Şubat'ı seçtik.
Kimin fikriydi peki?
Benim.
İkimizin ortak kararı.
Benim, bence benimdi. <laughs>
Peki bugüne tarih almak zor muydu?
Hayır, çok kolay oldu.
Ya biraz şeydi.
Peki genellikle önemli günler, bu gibi günler unutuluyor. Bu sizin için bir avantaj olacak.
Evet.
Özellikle damat <laughs> Bey'e sormak istiyorum.
İki hediye birden.
Sizin için daha kolay olacak.
Tabii ki. Unutulmayacak bir gün olacak. Unuttuk derdi olmayacak. Bu şekilde devam edecek.
Bugünü seçmek kimin fikriydi?
Benim. Benim fikrimdi.
Neden bugünü seçtiniz?
Bugünü sevgililer günü diye yani karıma mutlu olmamı isterdim. Yani o demek sonucunda yani.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Karıma mutlu olmayı, ilerleyen zamanlar güzel hayat kurup yuvama bakıp ondan mutlu olmamı isterdim yani.
Siz peki?
Ben de eşimle mutlu olmayı ve güzel bir yuva olmasını isterdim.
Biz de hayırlı olsun diyoruz o zaman. Mutluluklar. Peki son olarak duygularınızı alalım tekrar.
Çok mutluyum valla. Allah herkese böyle mutluluklar nasip etsin inşallah.
Ya evlenmek istemiyoruz diyenlere yani bir tavsiyem bir an önce evlensinler.
Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Rica ederiz. Sağ ol ablacığım.